Bugün Petsgo'daki bütün Game Pass'leri satın alacağız dostlarım. Satın aldıktan sonra da birkaç tane iksirle almak mantıklı mı değil mi birazcık ölçüm yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmuş, videoma like atmış ve yorumlar kısmına önce ismini yazmış olan bir kişiye 3 milyon elmas göndereceğim. Çekilişe katılmasanız bile dostlarım abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. İsterseniz hızlıca videoya geçelim. Evet, o an şu an arkadaşlar bütün Game Pass'leri alma vakti. Önceden bende birkaç tane Game Pass vardı. Şimdi üstüne Robux ekleyip diğer Game Pass'leri de satın alacağım. İsterseniz Double Dice'dan başlayalım. Double Dice tam 650 Robux'muş. Şu anlık üstümde galiba tam bütün Game Pass'leri alacak kadar Robux var. İnşallah harbiden o kadar vardır arkadaşlar. Eğer yoksa gerçekten 2-3 Robux'la kaçırırsam kafayı yiyebilirim burada. Şimdi Triple Dice yani üçlü açma 1700 Robux dostlarım. Değer mi? İnanın bilmiyorum ama ben satın alacağım tabii ki de. Oyun çıkalı 1,5 ay oluyor. Ben Game Pass'leri daha yeni satın alıyorum dostlarım. Birazcık garip. Şimdi asıl olay burada dostlarım. 4300 Pentadice yani beşli açma. İlk önce bir üçlü açmayı göstereyim dostlarım size. Evet, yani böyle 3 tane açıyor tek seferde. Gayet güzel. Şimdi de beşli açma. Evet, beşli açmaya 4300 Robux değer mi bilmiyorum ama arkadaşlar yine 4300 Robux'umu tabii ki de basıyorum. Bastım gitti dostlarım. Maalesef ki cüzdanımdaki bütün paraları Preston'a harcıyoruz. Para bırakmıyor cebimizde. Bari bu Game Pass'lerin fiyatları ne? Evet, 2x coin'i de alıyorum. Aslında ihtiyacım yok ama şahsen olmasa da olur ama ben yine de alacağım arkadaşlar. 200 Robux bence diğerlerine o kadar verdik. Bunu da alalım arkadaşlar. Çünkü videonun başında bütün Game Pass'leri dedim. Ve evet, 550 Robux verdiğimiz zaman da galiba bütün Game Pass'leri satın almış oluyoruz. Ama bak bir dakika. <laughs> Galiba bir Game Pass daha kaldı. O da VIP. VIP aldıktan sonra peki 22 Robux'um kalıyor. Gayet fazla para harcadık arkadaşlar. Bence bu kadar Game Pass'te satın almayın. Çünkü çoğu gereksiz buradakilerin. VIP hoverboard verdiler ama çoğu kişi de olduğu için ben kullanmasam da olur şahsen. Bence şu anlık Pegasus hoverboard'u kullanmak çok daha mantıklı. Çünkü çok havalı arkadaşlar ama istiyorsanız bir de size onu da gösterelim. Nereye gitti bu kaykay? Aynen burada. 400K'da gem verdi bu arada arkadaşlar. Kaykay gayet havalı ama yani eskideki gibi keşke 100K üstü Robux harcayanlara verilseymiş. Şu anlık bence sadece VIP'lere özel olması birazcık saçma olmuş arkadaşlar. Değerini kaybetti yani kaykay. Neyse şimdi biz Pegasus hoverboard'umuza geri geçelim ve beşli açmayı göstereyim size. Evet, beşli açtığımız zaman 5 tane açıyor arkadaşlar tek seferde. Yani 5 tane hesabım varmış gibi, aşırı güzel. Ve ekstradan 4 tane pet takmayı almıştım galiba. Pardon, 3 pet takmayı almışım arkadaşlar. Dörtlü pet takma yoktu. Şimdi beşli pet açmayı açtık. Evet, geri kalan zamanda ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de God Potion açacağız. Bir tane God Potion açacağım arkadaşlar. Sonra geri kalan parayla da üstümde görmüş olduğunuz gibi tam 2200 tane Instalock Potion 3 var. Bunları 4'e çevireceğim. Çevirebildiğim kadarını. Sonra birazcık da elmasla satın alırız dostlarım. Ama burada 50.000x var. 19 dakika sonra ama 10.000 gelmiş bile arkadaşlar. Şu 10.000 açalım istiyorsanız ve Evet, biliyordum zaten güzel bir şey gelmeyeceğini. Şimdi isterseniz birazcık potion falan toplayayım arkadaşlar. Ondan sonra geleyim burada açılımını yapalım. Trading Plaza'ya girdim dostlarım ama en son sattığım God Potion tam tamına 3 kat artmış dostlarım. Hadi 12 milyon diyebiliriz. Ben biliyorsunuz ki 4 milyona satmıştım önceki videolarda dostlarım. Şu anlık 11 milyon, belki 12 milyon bile alıyor olabilir. O yüzden bu videoluk bence God Potion açmayalım. Ama bu videoyu 300 like atarsanız dostlarım 2-3 tane God Potion açarız ileriki videolarda. Çünkü ben bayağı fakirim şu anlık arkadaşlar. God Potion açacak valyam şu anlık maalesef ki çok fazla yok. Ama ileriye doğru 10-15 tane bile açabiliriz inşallah inşallah inşallah. Tekrardan fiyatı 4 milyona düşerse kesinlikle açarız ama. O yüzden şimdi videonun geri kalanı vaktinde dostlarım birazcık Instalock Potion 4 alacağım. Şu anlık üstümde 136 tane var. Hadi 14 tane 15 tane daha alalım. Belki 200 tane bile alabiliriz. Hepsini de olabilecek en maksimum şansla açmaya çalışacağım dostlarım. İnşallah Huge çıkar. Şahsen bugün yayında bir tane Huge çıkarttık dostlarım. Eğer klibini koyabilirsem ekrana koyacağım. Ama şu anlık çıkartabilir miyim? İnanın gerçekten bilmiyorum. Canlı yayınlarımı da kaçırmak istemiyorsanız saat 4 gibi dostlarım her zaman canlı yayında oluyorum. Hasta falan olmazsam kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri açmak çok önemli dostlarım. Canlı yayın bildirimlerini hemen almak istiyorsanız eğer. Neyse biz Instalock aramaya devam edelim arkadaşlar. İnsanlar Instalock'ın mübarek bu ne abi? Ha 7.2'den buldum. Güzel aldım bunu. 20K'ya falan satıyorlar. Tamam piyasa artmış birazcık. Okey de Instalock Potion'u bu kadar pahalıya satmayın bence ya. 11K ne dostlarım? Galiba biz bu videoda bile sadece Instalock açarak bayağı fakir kalacağız galiba arkadaşlar. Baksanıza kimse satmıyor yani. Bir tane Secret Key var. Tamam bir tane Secret Key açayım arkadaşlar. Belki içinden God Potion çıkar. Eğer God Potion çıkarsa harbiden açarız direkt arkadaşlar. Bayağı güzel olur. Bir de içinden Huge çıkartırsak var ya of bayağı bayağı güzel olur. Evet, bir tane daha buldum. Eğer böyle bir tane bir tane almaya devam edersem arkadaşlar ben galiba videoyu bir saatte falan anca bitirebilirim. Çünkü gerçekten toplu satan yok uygun fiyata. Anlayamadım neden böyle oldu acaba piyasa. İnşallah toplu satan buluruz. Evet yine geldik ve yine 15K dostlarım. Bu piyasaya ne oluyor? Galiba üstümdekiler açacağım sadece. 9K'dan şunu alıyorum. Geri kalanı da açacağım üstümdeki. Secret Key vardı bir tane. Hadi arkadaşlar sizin hatırınıza. Şurada bir tane daha Secret Key açıyorum. Tamamdır. İki tane Secret Key açacağım dostlarım. Eğer God Potion çıkarsa da God Potion'ları da açacağım. Şu anlık üstümüzde 139 tane Instant Luck Potion 4 var dostlarım. Ve ekstradan şu 300 like'ın yanına arkadaşlar bir 200 like ekleyip de 500 like yaparsanız 1000 tane Instant Luck Potion 4 açarım arkadaşlar. Şu anlık üstümde o kadar açacak value var şahsen. Evet, o yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Secret Chest'in birini açıyorum. Hala içerisinde 1 veya 3 tane God Potion çıkabiliyor. Allah'ım inşallah God Potion çıkar. Amin. Lütfen God Potion çıksın. God Potion çıktı mı? God Potion, God Potion. Hayır, God Potion çıkmadı ama Instant Luck Potion 4 çıktı arkadaşlar. Fena değil. Kokteyli de çıktı bayağı. Ama şu anlık bana God Potion çıkması gerekiyor. Lütfen. Preston. Bak senden çok bir şey istemedim şu ana kadar. Ama bana bir tane de olsa şu anlık şurada God Potion verir misin acaba? Bak eğer God Potion verirsen içinden Huge çıkarsa izleyicilerime vereceğim direkt. İsterse Shiny Huge olsun arkadaşlar. Direkt size vereceğim bu arada. Hadi God Potion. God Potion lütfen. God Potion çıkmış olsun. Evet çıkmadı arkadaşlar. Ama 147 tane Instalock Potion 4'ümüz oldu arkadaşlar. 600k zararda olabiliriz ama belki bu Instalock Potion'lardan güzel bir şey çıkabilir. Tamamdır. Şu anlık bütün iksirleri bastım dostlarım. Bir de üstümde benim tam tamına 2000 tane Instalock Potion 3'üm var. Ama tabii bunları 4 yapamıyorum. 4 yapamadığım için de maalesef kullanamayacağız arkadaşlar. Sadece 6 tane craftlayabiliyormuşum. Hadi onu da craftlayalım bari. Başka craft yapmak için de kokteyl istiyor ama kokteylim yok dostlarım. Hadi kokteyli craftlayayım diyeceğim. Kokteyli de 52 tane craftlayabiliyorum. Değmiyor arkadaşlar. O yüzden craftlamadan şu anlık 100 küsür tane Instalock Potion atacağım. Hatta 200'e yakın arkadaşlar. İsterseniz ilk ile başlayalım. İnşallah huge çıkartırız arkadaşlar. Çünkü yayında 32 tane açtım. Bir tanesinden shiba çıkmıştı arkadaşlar. Aa, bir şey çıkıyor. Aa, güzel bir şey çıkmadı maalesef. Ben ümitliyim şahsen 150 tanesinden güzel bir şey çıkartabileceğimize dostlarım. İnşallah da çıkartırız. Tamam. Preston'un tek yapması gereken bize güzel bir tane huge vermesi gerekiyor. Huge çıksın ki ileriki videolarda da ben God Potion açayım değil mi dostlarım? Aa, bir şey çıkıyor. Hadi huge gelsin. Huge gelsin. Bekliyorum huge gelmesini. Lütfen. Evet, huge gelmedi galiba arkadaşlar. Çünkü huge efekti gelmedi. Ne çıktı bari ona bakalım. Evet, Preston abimiz bize 140 milyonluk Black Hole Kitsune'yi çok gördü galiba arkadaşlar. Onu da alabilirsin şahsen ya. İhtiyacımız yok. Bize huge ver lütfen. Aa, bir şey çıkıyor galiba. Evet. Ses geldi şu anlık. Ekran simsiyah. Huge mi çıkacak lan yoksa? Evet, huge çıkmadı maalesef. Bir anda huge çıkacak sandım şahsen dostlarım. Ekran bayağı siyah oldu çünkü. 65 milyonluk Dolphin çıktı. Evet. Teşekkürler Preston. Neyse, açılıma devam edelim arkadaşlar biz. Ben 150 Dice'den şahsen ümitliyim. İnşallah Huge ya da Secret Pet çıkartacağız. Şu omzumda duran Hippomelon'un hatırına bir tane Hippomelon çıkartırız bence arkadaşlar buradan. İnşallah. Ah Preston, ah ah. Şu şansı bir kere de bize versen ne olur be Preston. Kopet kısmına baksana da full benim adım var şu anlık dostlarım serverda. Ama keşke şurada globale de çıkabilsek. Huge çıkarttı Emre Belen diye. Yani 10 milyon üstü güzel bir pet çıkacak mı acaba merak ediyorum. Çünkü kaç tane, tam 109 tane Instalock Potion'um kalmış arkadaşlar. Sadece 2 tane yumurta görebildik şu ana kadar. Hadi Preston, yalvarıyorum. Artık Huge çıksın. Aa, şu Rebirth levelini keşke şöyle bir 500'e ya da 1000'e çekseler arkadaşlar. Zaten Rebirth attığımız zaman çok da item vermiyor şahsen. Olmasa da olur. Sonra ek geldi sanıyorum arkadaşlar. Chatte ne yazıyor? Şanslı hissediyormuşum. Herkese free luck vermişim 5 dakika boyunca. Kim? Ben mi? Ben mi şanslı hissediyorum? Bence hiç şanslı hissetmiyorum. Çünkü 5 dakikadır egg bile atmıyor. Ben nasıl şanslı olabilirim? Allah rızası için. Nasıl şanslı hissediyor olabilirim? Hiç şanslı hissetmiyorum şahsen. Artık Huge'yi bırakın dostlarım. 50 milyonluk pet bile çıkmıyor. Evet, şaka mısın Preston? Lütfen bize birazcık şans ver. Hani az önce ben şanslı hissediyordum. Nerede benim bu şansım? Ben bence bir şansımı resetleyeyim arkadaşlar. Baksanıza rebirth attım. Egg bile gelmeden. Evet. <laughs> Gerçekten şakasız rebirth attım. Bir egg daha çevireceğim. Eğer güzel bir şey çıkmazsa gideceğim. Reset atacağım arkadaşlar şansımı. İzleyin bakalım şimdi. Oyunu kapatıyorum ve tekrardan giriyorum arkadaşlar. Yoksa bu şansla ben Huge'yi bırakın normal egg bile çıkmayacak yani arkadaşlar. 50 milyonluk pet bile çıkartamayacağım. Tamam, şimdi geldik işte. 13 milyonluk pet mi ne? Artık buna bir de sevinebilirim arkadaşlar. Çünkü pet çıkmıyor. Galiba arkadaşlar bütün şansımı şurada arkadaşa pet atarken harcadım. Başka arkadaş için açmıştım Instalock Potion 4'ü arkadaşlar. Oradan da Huge Shiba çıktı. Hatta size şöyle arkadaşlar tekrarını göstereyim. Ya sevinmeyin ama arkadaşlar şu an Huge çıkmıyor bana. Önceden çıkan Huge'yi gösteriyorum sadece. Ama çok tatlı değil mi sizce arkadaşlar? Bence çok tatlı. Baksanıza.
Of. Biraz sonra inşallah böyle bir animasyon görürüz arkadaşlar. Oy abi, Big Games yapmış işini ya. Ama şansları da birazcık arttırsalar sanki. Bence herkesin şansı arttı ama benim şansım artmadı arkadaşlar. Yoksa bu kadar Huge'lerin eksisi olmazdı. Of. Ekrana ne zaman böyle bir yazı gelecek acaba? Huge Shiba çıkarttın diye. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben şu an kendimi şanslı hissediyorum. O yüzden ben gerçekten şanslı hissediyorum. Hadi bakalım. Burada Spain yazmayacak. Biraz sonra Türkiye yazacak arkadaşlar. İzleyin şimdi. Şurayı da toplayalım arkadaşlar. Bütün merchantlarımızı toplayalım. Evet. Milyonluk petler çıkmaya devam etsin arkadaşlar. Bu geç akacağı için yavaştan kendimi hazırlıyorum arkadaşlar. İnşallah. Son 66 tane kaldı arkadaşlar. Ve neredeyse 60 tane Instalock Potion 4'ten beri egg çıkmadı nedense. Galiba çok şanslıyım. Preston, bana bunlarla gelme. Bana bunlarla gelme. Artık lütfen bir şey çıksın. Egg bile okeyim yani şu anlık. Huge çıkmasın okeyim. Tamam bak, Huge çıkmasın. Sadece egg çıksın. Galiba ben yanlış bir şey yapıyorum arkadaşlar şu anlık. Galiba Pentadice alınır ama Instalock Potion alınmaz arkadaşlar. Bak üstte de az önce ben konuşurken bir tane 55 milyonluk pet geçti. Pentadice gerçekten çok güzel bir gamepass ama kesinlikle Instalock Potion açmak açılmaz arkadaşlar. Açılmaz. Ben bütün şansımı gerçekten galiba az önce Shiba'da harcadım. O kadar. Aha dedim mi? Ve bu çıktı mı? Bu çıktı mı? Hayır, çıkmadı arkadaşlar. Tabii ki de o çıkmadı arkadaşlar. Buna ne zaman o çıkar ki? Hadi bakalım ne çıktı? Peki ya Secret falan? O da yok. 100 milyon Ancient Dragon. Ben bunları zaten yayında günlük 50-60 tane dağıtıyorum zaten bundan arkadaşlar. Bana Ancient Dragon atıyor ya. Ben ne yapacağım Ancient Dragon'u? Şöyle bir 10 katı daha şansım olsa ne güzel Huge çıkartacaktım. Olmadı şimdi ya. En azından Secret Pet çıkar bari. Şu anlık 150 tane Instalock Potion 4 açtım ve sadece ama sadece 3 tane egg görebildim. Umarım dördüncüyü de görürüz arkadaşlar. O dördüncüden de Huge çıkar. Evet, yine Rebirth atıyorum. Bu videoda kaç tane Rebirth attım? İnanın bilmiyorum ama biraz az olmamış mı ya sanki Preston? 200 level nedir ya? Şu leveli bir 1000'e falan çıkartır inşallah Preston bir dahaki update'te. Tam bedava item veriyor ama bu verdiği itemler de çok iş yapmıyor be. Sesimi duy Preston, sesimi duy. Aha, egg geldi. Hadi Preston, yaparsın. Güveniyorum sana. Güveniyorum. Hadi. Evet, çıkmadı. En azından dördüncü egg'imizi görmüş olduk arkadaşlar. Peki ne çıktı? 120 milyon. 120 milyon ne Preston. Neyse. Neyse arkadaşlar. Biz açmaya devam edelim. Belki 5. de çıkar inşallah. Şu anlık tam 30 tane kaldı. Maalesef ki. Hayret, 40 milyon ve 27,5 milyon aynı anda çıktı. Ben bütün şansımı galiba az önce harcadım. Bir daha rebirth atmadım de lütfen. Bir daha rebirth attım arkadaşlar. Yeter artık. Bu videoda kaçıncı oldu? Yorumlara yazar mısınız acaba? Bıktım. Yeter artık. Kaç tane kaldı arkadaşlar? Son 23 tane. Güzel. Bence sonuncuda bir hayır vardır arkadaşlar ya. Son 10 tane de falan bir şeyler çıkartacakmışız gibi hissediyorum nedense. Tabii inşallah. Instalock Potion 4 açmak şahsen bayağı işler acısı. Şahsen bir daha açmamayı düşünüyorum. Ama bu videoya güzel bir like atarsanız 1000 tane açabilirim arkadaşlar. 1000 tane açtığımı düşünsenize. Tam 3-4 saat boyunca burada, of abi tahmin bile edemiyorum yani. 3-4 saat boyunca Instalock Potion 4 açmak falan çok garip olur ya. Şimdi 8K'dan alsak tanesini 8 milyon ediyor arkadaşlar. Bir tane huge çıkartsak bile karlı oluyoruz. Yani çıkartır mıyım? Çıkartırım şahsen ama değer mi bilmiyorum şahsen arkadaşlar. Yani çıkmazsa 8 milyonu bildiğiniz çöp oluyor. Büyük risk. Ama şu an çıkabilir mi huge peki? Şu an çıkabilir bence.
Şu an Huge çıktı mı? Huge çıktı mı? Hayır, çıkmadı yine. Preston. Ama 5. de çıktı. Güzel. 5. ekten ne çıktı peki? Storm Dragon mu? Ama Preston yapma be. O kadar uğraş uğraş Emre ve sana Storm Dragon çıksın. Ama son ondan iyi şans bekliyorum demiştim. Hiç yoktan bir tane Storm Dragon çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir ek daha verir mi son 4'te? Vallahi inanın bilmiyorum da arkadaşlar. Şurada bir tane daha craftlayabiliyor muyum acaba? Hızlıca deneyeceğim. 65 tane. Wow. Maşallah arkadaşlar. Bir tane daha craftladım. Son anda basacağım bunu arkadaşlar. Bitsin sonra basacağım. Belki son bir tane de Preston bize acıyıp bir tane huge verebilir. Son bir tane kalacak galiba. Aynen. Son bir tane kaldı dostlarım. Hadi bakalım. Son bir tane kaldı. Basıyorum arkadaşlar bunu arkasından direkt. Hop bastım gitti. Tamamdır. Son bir arkadaşlar. Hadi bakalım. Geliyor mu huge? Tabii ki de gelmeyecek arkadaşlar. Belliydi tabii ki de arkadaşlar. 1 milyonluk 2 milyonluk alacağınız Instalak Potion 4'lerden yani çok bir şey çıkmasını beklemeyin bence dostlarım. Şimdi sohbet ederken şahsen şu yukarıdan çıksa huge şaşırmam. <laughs> Çünkü normalde çıkma şansı daha yüksek büyük ihtimal arkadaşlar. Ben zaten ilk Huge'mi bildiğiniz bir dice atarken çıkartmıştım arkadaşlar. 5'li dice atarken de büyük ihtimal çok şanslı olacağımı düşünüyorum. Ya inşallah. Ya inşallah bu işin 4 kullandığımda şanslı olmamış olabilirim ama arkadaşlar böyle düz açarken gece falan bir tane huge çıkartırım. İnşallah arkadaşlar. İnşallah çıkartırım. Zaten çıkartırsam canlı yayında falan gösteririm size. Buraya kadar izleyen bütün dostlarımıza çok çok teşekkür ederim. Açacağımız, göstereceğimiz bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere dostlarım. Son videonun yorumlarından birisini çekiyorum dostlarım. Bir kişi çektim. İsterseniz hızlıca postası açık mı bir test edelim. Arkadaşın adını yazdık. 3 milyon, doğru yazdım emin olmam gerekiyor ama. Evet doğru dostlarım. 3 milyon elması göndermeye çalışıyorum. Evet galiba gönderdik. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.